Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde vektör, point, polygon ve polyline verilerinin raster veriye nasıl dönüştürülür onu göstermiş olacağım. Bu tür vektör verilerin raster veriye dönüşümünü izledikten sonra genel bir tekrar yaparsanız kısa ve öz bir şekilde zaten öğrenmiş olursunuz. Ben de zaten size kısa ve öz olacak şekilde dersi anlatmaya özen göstereceğim. Fazla zamanınızı almadan videoyu bitirmek de istiyorum. Öncelikle motivasyon şarkımız bugünün şarkısı olarak ilan ettiğim Sagopa Kajmer ve Selam şarkısı hepinize armağan ediyorum. Hızlı bir şekilde dersimize geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın şurada polyline verisi olan, vektör verisi olan fay hattımız var, yollar var ve akarsular var. Bir tane de poligon vektör verimiz var. <clears throat> Hepsinin dönüşüm mantığı aynı. Örnek veriyorum bir point vektör verisi olsa dahi dönüşüm mantığı aynı. Aynı mantık üzerinden dönüşümleri gerçekleştiriyorsunuz. Biz elimizde mevcut olan verilerle hareket edelim. ArcToolbox'u açtıktan sonra Conversions Tools'a geliyorsunuz. Burada To Raster sonunda bakın sonunda To Raster aracını açıyorum ve burada gördüğünüz üzere Point to Raster var, Polygon to Raster var ve Polyline to Raster var. Hangisinin dönüşümünü gerçekleştirirseniz burada zaten başlıkları da belli. Bazı arkadaşlar vardır mutlaka hani polygon veya polyline point verilerin hangileri olduğunu bilmeyen arkadaşlar varsa şurada Feature to Raster'dan tek dönüşümü de gerçekleştirebilirler. Buradan da gerçekleştirebilirsiniz, buradan da gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi biz biliyoruz, bizim bir polyline verimiz var. O zaman dönüşümü hangi araçta gerçekleştiriyoruz? Polyline to Raster. Polyline to Raster'ı açtıktan sonra Input Features yazan kısma fay hattının raster'a dönüşmesini istiyorum. Burada yapmamız gereken herhangi bir şey yok. Direkt olarak onaylıyorum. Ve hızlı bir şekilde dönüşüm gerçekleşti. Hemen şu şekilde de bakabiliriz. Öncelikle şöyle bir kapatalım. Da şunları da kapatalım. Bakın arkadaşlar, bu bir Raster veri oldu şu anda. Raster veriyle yapılacak bütün analizleri artık gerçekleştirebiliriz. Eski hali buydu. Pardon, şöyle göstereyim. Eski hali tek bir vektör çizgisi olarak görünüyordu. Daha sonra biz bunu raster'a çevirdik ve bir fay hattının raster veri olarak elde etmiş olduk. <clears throat> Şimdi hızlı bir şekilde tekrardan Polyline to Raster açıyorum. Tekrar da olmuş olur sizin için. Yolları da bu şekilde raster analize dönüştürüyoruz. Bakın, yollarda her bir vektör veri raster veriye dönüşmüş oldu bu şekilde. Şimdi bunu da şu şekilde göstermek istiyorum. Aradaki farkı daha iyi anlayabilmek adına. Bu düz vektör verisi olan yollarımız. Bakın, görüyorsunuz. Bu da raster veriye dönüşmüş hali. Aynı işlemi arkadaşlar akarsular için de gerçekleştirelim ve dersimizi bitirelim istiyorum. Şuraya bir 20 yazabiliriz. Hani daha pikseller açısından daha net bir görüntü elde edebilmek adına. Bir dakika. Şunu bir daha tekrar, bazen dönüşüm gerçekleşmeyebiliyor. Hata veriyor. Akarsuları tekrardan onaylıyorum. Evet, bakın arkadaşlar. Akarsu verilerimiz de bu şekilde raster dönüşümünü tamamlamış oldu. Bu kadardı. Bu kadar basit. Bunu dediğim gibi point veriler içinde aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Point verisi, yani nokta bir veri varsa elimizde, vektör veri varsa geliyoruz point to raster'dan aynı şekilde buraya yerleştiriyoruz ve OK diyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin gençler.